Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Ecos Mining platformundan birazcık bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Ecos Mining arkadaşlar bir mining platformu arkadaşlar. Burada Bitcoin madenciliği için yeni bir ülke demişler arkadaşlar. Şöyle biraz aşağı indiğimizde ise arkadaşlar, burada arkadaşlar hoş geldin bonuslarından, hediye çeklerinden bahsetmişler. Buradaki promosyonlar ve etkinliklerden bahsetmişler arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere. Burada ise Ecos Bitcoin madenciliği ve kripto para birimi yatırmak için bir platformmuş arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şirketimiz 2017 yılından bu yana kripto yatırımları için uygun, güvenli ve basit araçlar sunmaktadır. Bu süre zarfında binlerce kullanıcının güvenini kazandık. Öyleyse Ecos'a katılın ve Bitcoin madenciliği web sitemizi kullanarak bugün kripto para kazanmaya başlayın arkadaşlar. Arkadaşlar sizler de bildiğiniz üzere normal ekran kartı alıp kripto para kasmak çok zor arkadaşlar. Evde sürekli bir gürültü oluyor, çalışma oluyor. Ama bu şekilde Web3 kullanarak online olarak arkadaşlar sizler de madencilik yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu gayet kolaylık sağlıyor sizlere. Aşağı indiğimizde ise arkadaşlar buradaki etkinlikleri görebilirsiniz. Bunlara katılmanızı öneririm. Burada portföyler kısmı yer almakta arkadaşlar. Ecos portföy dijital varlık portföylerine yatırım yapmak için bir araçtır. Ecos çeşitli risk getiri oranı göstergelerine sahip portföyler sunar. Deneyimi olan ve olmayan herhangi bir kullanıcı bir portföy seçebilir arkadaşlar. Sizler de buradan portföy seçip yatırım yapabilirsiniz arkadaşlar. Tabi elde edeceğiniz kazançlar yaptığınız portföy, yaptığınız yatırımlara göre değişir arkadaşlar. Burada 3, 6, 9, 12, burada 18 tane falan portföy var arkadaşlar. Ve bunlardan herhangi birine yatırım yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela bazılarını okumak istiyorum. Dow endeksi, Mavi Okyanus endeksi, Büfe endeksi, Elon Musk endeksi gibi burada gördüğünüz gibi Bitcoin, Dogecoin ve Ethereum yer almakta burada. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Burada farklı endeksleri görebilirsiniz arkadaşlar. Burada farklı portföyler yer almakta arkadaşlar. Hepsinin kazanç süresi de farklı ve süreleri de farklı arkadaşlar. Mesela NFT endeksinin süresi bir aymış arkadaşlar. Burada yatırılabilir coinleri görebiliyorsunuz. Burada ise blockchain altyapılı endeksi görebiliyorsunuz. Burada da süresi 2 hafta arkadaşlar. Ve farklı coinler yer almakta içlerinde arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Burada birbirinden farklı coinler var. Herhangi bir portföy seçtiğiniz zaman arkadaşlar hemen yatırım yapmaya başlayabiliyorsunuz. Tek yapmanız gereken e-postanızı girip siteye kayıt olmak. Ondan da bahsedeceğim zaten. Buraya arkadaşlar kazanmak için tıklayın diyor mesela. Buraya bastım erişim talebi için. Sizi uygulamasına atıyor. Telefonunuza veya tabletinize uygulaması indirdikten sonra arkadaşlar herhangi bir sıkıntı kalmıyor. Sizler arkadaşlar uygulamasını Apple Store veya Google Play Store'dan indirebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle geri çıkalım bir tane. Burada dediğim gibi e-posta adresiyle kayıt olabilirsiniz.
Şöyle aşağı inelim arkadaşlar. Burada Bitcoin madenciliği EOS'ta nasıl çalışır, Ecos'ta nasıl çalışır ondan bahsetmiş arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere Bitcoin tahmini ve sözleşmeli ay süresini seçiyorsunuz arkadaşlar ve fiyatı buradan ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Burada elde ettiğiniz kar ve satın alabileceğiniz kar burada gözüküyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. 3567 Amerikan dolarıymış arkadaşlar gördüğünüz üzere. Buradan satın al kısmına bastığınız zaman sizler de buradan mining satın almış olabiliyorsunuz arkadaşlar. Mining almak çok basit. Buradan Bitcoin tahmininizi yaptıktan sonra mesela şöyle 10.500 105.000 dolar yapalım, pardon 105.000 dolar yaptıktan sonra bu sözleşme süresini buradan mesela 24 aya çekebilirsiniz. Mesela şu şekilde 24 ay yapabilirsiniz. Buradan da fiyatı düşürdüğünüz zaman bu şekilde gördüğünüz üzere yatırım 900 dolar ve toplam kar 6683 dolar civarında kar edebiliyorsunuz. Yani 2 yıllık bir süreçte arkadaşlar. Tabii bu yatırdığınız miktar göre değişiyor arkadaşlar. Mesela 4500 dolarlık bir yatırım yaparsanız arkadaşlar 2 yılın sonunda alacağınız para 33.846 dolar civarında bir kazanç sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii buradan sözleşme ayını arttırdığınız zaman kazanç oranlarınız tabii ki daha fazla artıyor. Burada sözleşme detaylarını buradan da görebilirsiniz arkadaşlar. Aşağı indiğimizde ise 50.000 pardon 5000 dolardan başlayan madencilik sözleşmesi için özel bir teklif almak istiyorsanız e-posta adresinizi bırakın demiş arkadaşlar. Sizler de 5000 dolardan başlayan madencilik sözleşmesi almak istiyorsanız hemen e-postanızı buraya bırakıp özel teklif gönderebilirsiniz arkadaşlar kendinize. Ardından burada Bitcoin madenciliği nedir demiş arkadaşlar. Kripto para madenciliği bir kripto para birimini ağında işlemleri gerçekleştirmek için karma fonksiyonların matematiksel hesaplamaları yoluyla yapılan bir yeni madeni paraların üretilmesidir. Bitcoin madenciliği ve diğer birçok kripto paranın temeli budur arkadaşlar. Burada dediğim gibi kendi uygulamaları yer almakta arkadaşlar, burada gördüğünüz üzere. Şimdi arkadaşlar size siteye nasıl kayıt olabilirsiniz ondan bahsedeyim. Tabi burada cüzdanınızı, mesela şu ilk önce cüzdanınızdan bahsedeyim. Burada gördüğünüz üzere Ecos'un kendi bir cüzdan uygulaması da var arkadaşlar kendi içinde. Buradan hem cüzdanınızdaki coinleri de takip edebilirsiniz. Gördüğünüz üzere farklı coinleri cüzdanınızda barındırabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz üzere tek tıkla tüm işlemleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi popüler kripto para birimlerini değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Burada çok para birimi cüzdan, yani birden fazla para birimini cüzdanınızda tutabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu gayet iyi bir şey arkadaşlar. Ve avantajı da var tabii ki de arkadaşlar. Şöyle yukarı çıktığımızda burada değiş tokuş kısmı yer almakta. Burada ise arkadaşlar gizli ücretler olmadan değişim. Herhangi bir ücret talebi olmadan istediğiniz coin'i başka bir coin'e çevirebilirsiniz arkadaşlar. Burada ondan bahsetmiş. Burada gördüğünüz üzere güvenilir ve hız ve güvenlikten bahsetmiş.
Şöyle yine yukarı çıkalım. Tabi arkadaşlar bunları daha detaylı görmek için uygulama indirmeniz gerekiyor. Uygulamada çok daha detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Burada bulut madenciliği kısmı yer almakta gördüğünüz üzere. Burada dediğim gibi buradan Bitcoin tahmini, sözleşmeyi ve fiyatı seçtikten sonra sizler de tahmini kazancınızı hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. Burada barındırma kısmı yeni gelmiş arkadaşlar. Staking kısmı galiba. Şöyle bakalım. Şu anda available'mış. Gördüğünüz üzere herhangi bir alan satın alıyorsunuz direkt arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Miner Hosting Service alabiliyorsunuz arkadaşlar. Direkt böyle bir container tarzı bir yer alabiliyorsunuz anladığım kadarıyla. Mesela bu container satılmış arkadaşlar. Bunlar da hala alınabilir fiyatlar. Gördüğünüz gibi buraya isminizi, ne kadar bir ihtiyacınız olduğu mining'e ve burada telefon numaranızı ve mail adresinizi yazdıktan sonra ne kadar kullanacağınızı buraya yazıyorsunuz arkadaşlar. Sizler de Ecos Mining'den bir konteyner satın alabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar dediğim gibi kazanç sağlayabilirsiniz mining için ve burada konteynerların yerini de göstermiş şekilde konteynerler burada gözüküyor arkadaşlar. Burada dediğim gibi buradan bilgilerinizi bırakabilirsiniz. Onlar size geri dönüş yapar arkadaşlar. Şöyle geri çıkalım bir. Burada shop kısmı yer almakta arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Burada arkadaşlar miners ile kazanmak çok kolay demiş. Sadece bir cihaz seçimi ve gerisini biz hallederiz demişler arkadaşlar. Tek yapmanız gereken buradan bir cihaz satın almak ve bunlar aylık olarak size kazanç sağlayacaklar arkadaşlar. Burada adet fiyatı 4599 dolarmış bu cihazın arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. İki tane aldığınızda da aynı fiyat oluyor. Gördüğünüz üzere 3, 4 adet fiyatı aldığınıza göre değişiyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Ne kadar fazla alırsanız adeti o kadar düşüyor arkadaşlar. Fiyatları bayağı düşük oluyor. Burada gördüğünüz üzere kurulum paketi ücretini ödemeniz gerekiyor tabii ki de. Gördüğünüz üzere burada farklı farklı mining cihazları var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bunları istediğiniz hangisi ise onları seçebilirsiniz. Burada TH değerleri de yer almakta arkadaşlar gördüğünüz üzere. Şöyle geri çıkalım. Burada promosyon, portföy ve blog kısmı yer almakta. Promosyonları da gösterelim. Güncel olarak promosyonları takip edebilirsiniz arkadaşlar. Çok büyük indirimler oluyor. Burada hoş geldin bonusu kazanabilirmişsiniz arkadaşlar. Bundan bahsetmiş. Burada dediğim gibi sizler de promosyonları takip etmenizi öneririm. Burada arkadaşlar portföy kısmında dediğim gibi portföy yatırımları için arkadaşlar uygulama indirmeniz gerekiyor. Ve arkadaşlar size nasıl siteye kayıt olacağınızdan bahsedeyim. Buradan üye olma kısmına geliyoruz. E-posta adresinizi girmeniz gerekiyor. Şöyle hemen e-posta adresi girelim bir tane. Arkadaşlar e-posta adresimi girdim. Buradan sonraki diyorum. Ben robot değilimi seçtim. Hemen e-postama gelen kodu girmemi istiyor. Kodumu yazdım arkadaşlar. Şimdi buraya bir telefon numarası girmemi istiyor arkadaşlar. Telefon numaramı hemen giriyorum.
Ve arkadaşlar telefon numarasını girdikten sonra buraya bir şifre oluşturmanızı istiyor arkadaşlar. Şifrenizi oluşturduktan sonra arkadaşlar siteye kayıt olabiliyorsunuz. Şöyle hemen ben şifremi oluşturayım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar şu anda şifremi oluşturdum. Şöyle hemen siteye giriş yapıyorum. Ve gördüğünüz üzere arkadaşlar Ecos Mining arkadaşlar giriş yapmış bulunmaktayım şu anda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi telefon numaram hala onay gelmedi. Kodu gelmediği için onaylayamadım. Buradan tüm promosyonlara bakabilirsiniz. Burada hesabınızdaki bakiyeleri buradan takip edebilirsiniz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Buradan hash oranını alabilirsiniz. Buradan cihaz ekleyebilirsiniz. Buradan işlem yapabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi Ecos Mining bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.